Öğretmenlerim merhabalar. Şimdi sizlerle davranışçı öğretme kuramlarımızın 5. modeli olan tam öğrenme ile yola devam ediyoruz. Tam öğrenme modelimizin sahibi kimdi? Bloom'cum, Bloom, Bloom, Bloom. Bloom ne diyor öğretmenlerim? Bloom'un bir önemli sözü var. Öğrenemeyen öğrenci yoktur. Öğrenemeyen öğrenci yoktur. Öğretemeyen öğretmen vardır. Sözünü modeline uygulayan kuramcı kimdir derse tam öğrenme modeli diyeceksiniz öğretmenlerim. Ha, demek ki sevgili Bloom'cum diyor ki bir öğretmen her şeyin belirleyicisidir ve öğretmen isterse her öğrenciye öğretir diyor. İddiası bu. Ve diyor ki eğitim açık bir sistemdir. Öğretmenlerim, eğitim açık bir sistemdir. Sistemin 4 öğesi vardır. Nedir bunlar? Girdi, işlem, çıktı, dönüt. Ama Bloom eğitimi anlatırken 3 öge üzerinde anlatır. Bunlardan birincisi diyor ki eğitimin girdisi, ikincisi eğitimin işlemi, üçüncüsü de eğitimin çıktısıdır öğretmenlerim. Peki bu eğitimin girdi, işlem, çıktısı hangi dersimizin konusudur? Program geliştirmenin konusudur. Peki Bloom'a göre öğretimin girdisi ne? Bloom der ki öğrenci nitelikleri ya da diğer bir ismi ile öğrenci özellikleri eğitimin girdisidir. Peki öğretim hizmeti eğitimin işlemidir. Öğrenme ürünü ise arkadaşlar eğitimin çıktısıdır diyor. Çıktı, sonuç, ürün aynı şeydir. Demek ki öğrenci nitelikleri girdiymiş, öğretim hizmeti işlenmiş, öğrenme ürünleri ise çıktı imiş öğretmenlerim. Şu an sizlere tam öğrenme modelinin en özet halini vereceğim. Ardından da gelip şurada size ayrıntılarını vereceğim, merak etme. Peki Bloom der ki öğrenciler girişte şöyle bir eğri ile yanımıza gelir.
Bu dağılımın adına biz ne diyoruz? Normal dağılım, yani çan eğrisi diyoruz. Peki Bloom'a göre o zaman öğrencinin başarısı çan eğrisi düzeyinde geldiyse hangi başarı düzeyinde gelir? Orta düzeyde. O zaman Bloom'a göre Girdi'de öğrenciler orta düzeyde başarılıdır. Peki biz bunlara bir öğretim hizmeti verirsek, öğretim hizmetinden kastettiği nedir? Pide. Pidenin açılımını yap kanka. Pidenin P'si pekiştirme, İ'si ipucu, D'si dönüt düzeltme, E'si etkin katılımdır öğretmenlerim. Kaliteli bir öğretim hizmeti verirsek ve öğretmenlerim gerektiği kadar ek öğretim verirsek, ek öğretim, ek öğretimden kastettiğiniz zaman, işte bu zaman kavramından dolayı kimden etkilenir demiştik? Bir önceki videomuzda Carol'dan etkilenecektir öğretmenim. Ek öğretim ve zamanı verirsek, güzel bir ders anlatırsan, çocuğa fazladan da süre verirsen ne olur kanka? O zaman çocuğun başarısı aynı mı kalır, artar mı? Artar. İşte diyor ki öğrencinin başarısı artarsa o zaman puanlar yükseğe sağa yığılır, dağılımda sola çarpık olur. Yani o zaman başarı düzeyi ne olur öğretmenlerim? Yüksek olacaktır. Tam öğrenme modelinin o zaman en özet hali şu mudur? Orta düzeyde başarılı halde gelen çocuklara kaliteli bir öğretim hizmeti ve ek öğretim verilerek başarılı hale nasıl getirilir? Bunu anlatan modele biz tam öğrenme diyoruz. Peki sevgili tam öğrenme Bloom'cumun bir ölçütü vardır. Kriteri vardır. Peki Bloom'cumun ölçütü nedir? Diyor ki öğretmenlerim, diyor ki öğrencilerin %100'ü, aman dikkat et, öğrencilerin %100'ü ünitenin %70'ini, ünitenin %70'ini öğrenmeden yeni üniteye geçilmez diyor. Peki o zaman bana söyler misiniz? Bu ölçütü Bloom ne zaman koyuyor? Öğretim süreci devam ederken mi, baştan mı? Baştan. Peki bir yerde ölçüt baştan belliyse buradaki ölçüt mutlak ölçüt müdür, bağlı ölçüt müdür? Mutlak bir ölçüt koyar. Nettir, kesindir, değişmezdir. Peki hiç modelin ismine dikkat ettik mi? Modelin adı ne? Tam öğrenme. Neden acaba tam öğrenme ismini vermiş, hiç dikkat ettik mi?
Bakar mıyız buraya? Öğrencilerin %100'ü, ünitenin %70'i. Peki üniteden dolayı mı tam yoksa öğrencilerden dolayı mı? Öğrencilerden dolayı. Peki bu kişi sınıftaki herkese mi öğretiyor? Sınıfın tamamına mı öğretiyor? Öğrencilerin %100'üne öğretiyorsa ha işte bu yüzden de bu artistik cümleyi söylüyor. Diyor ki kardeşim ben sınıftaki herkese öğretiyorsam o zaman öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. Demek ki tam öğrenme model adını nereden alıyormuş? Sınıfın tamamına öğretmesinden alıyormuş. Ünitenin tamamı değil, öğrencilerin tamamı öğrendiği için. Demek ki Bloom'un mantığında kardeş biz racon biliyoruz. Bizde geride adam bırakılmaz. Racona ters diyormuş. Yani Bloom'un mantığında sınıftaki herkesin öğrenmesi varmış arkadaşlar. Peki şimdi tam öğrenme modelinin en kısa en özet haliyle gördük. Birazdan ayrıntılarına geçeceğiz. Ama geçmeden önce canım öğretmenim sana şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım Özgürcüm? Gel bakalım kanka. Şunu yapalım. Sizler özellikle sorularda tam öğrenme modeli ile programlı öğretim modelini karıştırıyorsunuz. İşte bu yüzden ben yıllardır şöyle anlatıyorum kankalarım. Tam öğrenme ile ve programlı öğretimin ayrıntısına girmeden önce ne yapıyorum? Bu ikisini karşılaştırıyorum. İnşallah bunları anlattıktan sonra, bittikten sonra size bir daha bu karşılaştırma yapacağım. Peki tam öğrenmenin sahibi kim? Bloom. Bloom deyince özellikle aklımıza öğretim hizmeti, yani ne gelecek? Pide gelecek. Peki programlı öğretim deyince bunun sahibi kim? Skinner. Skinner deyince aklımıza çift K'li kebap gelecek. Çift K'li kebap. Hocam ne örüyorsun pide kebap ortada? Niye yapayım? Yani pekiştirme, ipucu, dönüt düzeltme, etkin katılımı kısalttık, pide dedik. Senin aklına niye yemek geliyor? Benim aklıma yemek gelmiyor ki. Niye geliyor? Açsın çünkü. Aç, aç. Ruhun aç. Peki kebabın K'si, küçük adımlar ilkesi, kademeli ilerleme, etkin katılım, bireysel hız, anında dönüt düzeltme ve başarı. Yani bak yemek değil bunlar. Bunlar ilkelerinin baş harfleri. Ya kanka şimdi o zaman gel bakalım. Kıyaslamaya senin için başlayalım.
Öğretmenlerim diyor ki Bloom diyor ki öğretim grupla da olur, bireysel de olur diyor. Öğretim grupla da olur, bireysel de olur diyor. Ancak programlı öğretim sadece bireysel olur diyor. Ha, öğretmenlerim bir soruda öğrencinin bireysel çalışarak öğrenmesi varsa lütfen programlıya gidiyorsunuz. Öğrencinin bireysel çalışma, bireysel öğretim yapıyor diyorsa programlıya gidiyorsunuz. Unutmayın, sadece ama sadece bireysel olur. Peki arkadaşlar, Bloom diyor ki bir ünite bitmeden diğer üniteye geçilmez. Ünite ünite ilerler. Ünite ünite ilerler. Ancak programlı öğretim konuyu alt birimlere ayırır. Konuyu alt birimlere ayırır diyoruz. Yani küçük adımlar ilkesi buradan geliyor. Konu konu gider. Hedef davranış, hedef davranış gider. O zaman tam öğrenme mi daha çok ayrıntıya gider, programlı mı diye sorulduğunda cevabınız lütfen programlı öğretim olsun. Çünkü küçük adımlarla iş yaptığını unutmayalım. Peki arkadaşlar, tam öğrenme diyor ki öğretim kısmı sadece okulun içinde olması gereken bir eylemdir diyor. Ama programlı öğretim bireysel çalışılıyorsa öğretim okulun içinde de olur, dışında da olur. Her yerde öğretim olabilir diyor arkadaşlar. Peki tam öğrenme modelinde öğretmenlerim sentez hariç taksonominin hepsi vardır. Peki neden sentez yok? Sentez neydi? Yeni özgün orijinal bir bilgi. Yeni özgün bir bilginin davranışçı kuramlarda işi ne? Peki niye mi sentez hariç hepsi var? Taksonomileri ortaya koyan kişi kim? Bloom. Bloom kendi yazdığı bir şey reddeder mi ay? Yani insan değil mi yani kanka? Saçma olur. Peki programlı öğretim dediğimiz ise taksonominin bilme artı kavrama basamağı vardır. Yani demek ki programlı öğretimde öğrenci bireysel çalışır, ezber yapar ve yorum yapar diyoruz. O zaman öğretmenlerim haydi bakalım. Şimdi bunlardan birisinde üst düzey düşünme var, birisinde yok. Birisinde psikomotor ve duyusal beceri var, birisinde yok. Bunlardan birisinde sosyal beceri var, birisinde yok.
Üçü de aynı yerde vardır. Üçü de aynı yerde yoktur. O zaman öğretmenlerim bana bir yardımcı olur musunuz? Haydi bakalım. Bir öğrenci sentez hariç bütün basamakları ölçüyorsa üst düzey var mıdır? Ha, grupla çalışıyorsa duyusal ve sosyal beceriler bu yüzden tam öğrenmede vardır ama programlı öğretimde yoktur diyoruz. Ha, programlı öğretimde yokmuş. Peki öğretmenlerim, bunlardan birisinde yarışma ve rekabet vardır. Birisinde yarışma rekabet yoktur. Kimde var? Tabii ki de tam öğrenmede var. Tabii ki de hayır, yarışma rekabet tabii ki de programlı öğretimde var. Tam da yok. Peki tam öğrenmede niye yarışma rekabet yok? Ya arkadaşım, grupla çalışılan bir yerde, birlikte çalışılan bir yerde yarışma rekabet olur mu ya? Peki bireysel çalışıyorsa herkes kendisi için mi çalışıyordur? Herkes kendisi için çalışıyorsa orada ne olur? Aa, bana ne diğerlerinden? Bana ne kardeşim? Her koyun kendi bacağından asılsın mantığıyla yapılır. İşte öğretmenlerim aman aman dikkat ediyoruz. Peki bunlardan birisinin ölçütü mutlaktır, kesindir, değişmezdir ki? Tabii ki de tam öğrenmenin ölçütü mutlaktır. Başta söylemiştik neydi? Ha, öğrenmede ne içme? Peki programlı ölçütün öğretmenlerin bağıldır. O zaman ölçmeciniz söyler ölçmeciniz. Bir yerde yarışma ve rekabet varsa orada zaten bağıl ölçüt olacaktır öğretmenlerim. O zaman hadi bakalım. Bunlardan birisi sınav ülkelerinin modelini ortaya çıkarır. Ha işte programlı öğretim sınav ülkelerinin modelini doğurur. Demek ki arkadaşlar içinde bulunduğum KPSS'yi doğuran model bu. Eğer programlı öğretimi unutursan aynaya baktığında şunu yap, tamam mı kanka? Yüzündeki çizgiler, saçına düşen aklar. Bunlar senin eserindir. Programlı öğretim diyeceksin. Ya kanka mevzuyu anladın mı? O zaman KPSS gibi, YKS gibi bütün sınavlar programlı öğretimin üründür. Peki bana yardımcı olur musunuz? Hay bakalım. Tam mı programlı mı? O zaman bunlardan birisi at yarışı gibidir. Önemli olan en kaliteli atı bulabilmektir. Öğrencileri hadi daha hızlı olacaksın, en öne geçeceksin, herkesi eleyeceksin, kimseyi koruyacak diyen kim? Çok güzel. Tabii ki de programlı öğretim. Demek ki programlı öğretimi tek bir kelimeyle söylersek at yarışı gibidir.
İnsanları birbirine kırdırır. Gavur ölçütünü kullanır. Gavur gavur. Peki kanka, tam öğrenme modeli öyle değildir. Sınıftaki herkesin öğrenmesini mi hedefliyor? O zaman geride kimseyi bırakmaz. Geride kalana omuz atar. Ne yapar? Onu da yanına alır, desteğiyle götürür. Yani o yüzden bunu da neye benzetebiliriz? Deve kervanına benzetebiliriz. Deve kervanına. Deve kervanının özelliği nedir? En öndeki deve en gerideki deveye göre hareket eder, değil mi kanka? Hepsi aynı anda giderler, hepsi aynı anda otururlar, hepsi aynı anda kalkarlar, hareket ederler. Demek ki bizim ülkemizde bazen bazı insanlar diyor ya, okulumuzda tam öğrenme modeli uyguluyoruz diyorlar. Arkadaşlar, bir yerde tam öğrenme modelini uygulamak demek ne demek? Bu sınıftaki, o okuldaki herkes başarılı olana kadar öğretim yapacaksınız demektir. Ben o kadar üzülüyorum ki diyorlar ki hocam hocam tam öğrenmeyle programlı öğretim karışıyor. Gözün kör olmasın senin, değil mi? Nerede ortak özellik var da karışıyor? Hocam ya karışacak tek ortak özelliğini söyleyeyim mi? İkisi de biri bitmeden diğerine geçilmez diyor. Bu. Yani ikisi de program geliştirmede göreceksiniz doğrusal içerik düzenlemeyi kullanır. Yani Bloom diyor bir ünite bitmeden diğer üniteye geçilmez. Programlı öğretim diyor ki bir hedef davranış öğrenilmeden yeni hedef davranışa geçilmez. Yani ikisinde de zorunlu ardışıklık, aşamalılık var doğru da ama geriye kalan her şey gördüğünüz gibi farklıdır canım öğretmenlerim. Bak senin için tam ve programlı öğretimin incığını cincığını verdim. Ama ben sana güvenmiyorum ki. Şimdi tam öğrenmenin gel biraz daha ayrıntısına girelim. Peki geldim uşaklar. Hemen neyi aldım? Girdi. Hoppa. Girdi deyince aklımıza ne gelecekti? Ha, öğrenci nitelikleri. Diğer bir ismi ile arkadaşlar öğrenci özellikleri aklımıza gelmeliymiş. Bloom'un girdisi deyince öğrenci nitelikleri, özellikleri. Peki Bloom'un girdisi öğretimin bir nedenidir. Neden olduğu için öğretimin bağımsız değişkenidir. Neden bildiren değişkene bağımsız değişken denir. Ne demek istediğimi birazdan toparlayacağım, merak etme. Bloom der ki, Özgürcüm, Özgürcüm. Ne var Bloom'cum? Öğrencilerin iki türlü niteliği vardır. Neymiş o? Şimdi ben seni biliyorum Bloom ama şu videoda izleyen öğretmenlerim seni tanımıyorlar. Ya şu arkadaşlarıma bir zahmet Şu modeli bir anlat da. Yani biz seninle şöyle bir diyalog haline geçsek de, biz seninle karşılıklı konuşsak da gençler de bizi anlasa olmaz mı? Olur. Çok güzel. Arkadaşlar biz izlemeye devam edin. Bak şimdi biz Bloom'dan işleyeceğiz bunu. Bloom'cuğum, efendim Özgürcüğüm. Şimdi öğrenci nitelikleri derken iki türlü niteliği nasıl oluyor? Bak Özgürcüğüm şöyle. Bir, öğrencilerin değiştirilemeyen nitelikleri vardır. Evet Bloom. Bir de değiştirilebilen nitelikleri vardır. Evet Bloom. Peki Bloom'cum hangisi eğitimle değişiyor? Özgürcüğüm, eğitimle değişen sadece değiştirilebilendir. Bloom, değiştirilemeyen derken kimi kastediyorsun? Özgürcüğüm, doğuştan gelen şeyler değiştirilemez eğitimle. He, güzeldi. Neler onlar ne ki? Onlar ne bileyim ben. Özgürcüğüm biraz beklersen konuyu anlatmaya devam edeceğim. Gençlerin ilgisi o bak gidiyor. Tamam, kendi bildiğini yap. Peki değiştirilemeyen özellikler bir, öğrencinin kişilik özellikleri, doğuştan gelen kişilik özelliği değişmez. Öğrencilerin genel yetenekleri değişmez. Öğrencilerin zekaları değişmez. Öğrencilerin olgunlaşmaları değişmez. Öğrencilerin sosyoekonomik düzeyleri değişmez. Ha, ama burada sosyoekonomik düzey derken ailenin sosyoekonomik düzeyi değişmez. Bloom, efendim Özgür. Ha bunları eğitim vererek değiştiremiyor muyuz? Evet, değiştiremiyoruz. Şimdi işin ilginç tarafı, yıllardır ben bunu yüz yüze anlattım da benim bazı öğretmenlerim diyor ki <laughs> hocam bence diyor eğitimle zeka değişir diyor. Kim diyor bunu diyor? Bence diyor değişir diyor. Ben de ona diyorum ki sen kimsin? Hocam ben işte adını söylüyorum. İyi de diyorum biz sana mı sorduk? Bloom'a göre değişmez. Eğitim bilimlerinde yorum yapılmaz ay. Sen daha eğitim bilimlerini anlayamamışsın. Ama hocam eğitim bilimleri yorumla çözülür diyorlar. Ulan onu diyen eğitim bilimi bilmiyor. Bilmiyor. Eğitim biliminde yorum yok. Eğitim bilimde soru verilir, çat cevap verilir, bu kadar. Ne yorum ay? Siz yorum yaptığınız için mi yanlış yapıyorsunuz? İddiamı kanıtlıyorum. Bu yüzden mi? İnsanlar eğitim bilimleri sınavından çıkınca şunu mu diyor? Ay ne kadar kolay bir sınavdı. Kesin 70 üstü net gelir.
Sınav sonuçları bir açıklanıyor, 30 yanlış. Hani la 70 üstü geliyordu. Niye? Kafasına göre yorumlayıp cevapladığı için hepsini doğru zannediyor zavallıcık. Kanka, eğitim bilimlerinde yorum yok. Nettir çünkü her şey. Net bellidir. Yani ben diyorum ki Bloom'a göre Bloom zeka değişmez diyor. Benim öğretmenim bence değişir diyor. Sen kimsin? Hadsiz. Senin fikrini mi sorduk? Sen Bloom musun? Ayrıca sen Bloom musun? Sen Ali'sin, Ayşe'sin, Ahmet'sin, Mehmet'sin. Biz Bloom'un kuramını anlatıyoruz. Zaten bir sürü kuram var. Bir de sen başımıza kuram çıkartma. Gözü kör olmayasıca. Mesaj alındı mı kankalarım? Ne veriyorsak odur. Değişmez. Bak Bloom'a göre değişmez. Tamam Bloom'cum kızma. Gençlere de kızma yani. İlk defa görüyorlar da bilmiyorlar, öğrenecekler. Yok Özgürcüm yani mevzu şundan ibaret ya kardeşim. Ben kendi kuramımı yazdım. Kuramımla ilgili soru soruyor ÖSYM. Bu karşıdaki oturan arkadaşım kendi kendine yorum yapıyor. Tamam kızma, yapmayacaklar. Tamam gençlere bağırıp durmayın. Bloom'u sinirlendirmeyin. Bak delinin teki gördüğün gibi ne yapıyorsun kanka? Evet Bloom'cum söz yine sende, buyur. Evet arkadaşlar o zaman değiştirilemeyen 5 özellik vardır. Peki bunları ezberlemenize gerek yok. Ama ÖSYM şunu sorgulayabilir. Bloom'a göre değişmeyen özellikler var mıdır derse evet vardır diyeceksin kankam. Önemli olan bu. Peki değiştirilebilen özellikler? Ha işte bunlar önemlidir. Değiştirilebilen özellikler iki tanedir. Bunlardan birincisi bilişsel giriş davranışları değişir. Bilişsel giriş davranışları. Diğeri ise öğretmenlerim duyusal giriş davranışları değişir diyor. Peki çok mu önemli diye sorayım. Bloom'cum çok mu önemli? Vallahi öğretimin %50'si bilişsel girişle ilgilidir. %25'i ise duyusal girişle ilgilidir. Yani Bloom'cum sana göre bilginin kendisi duygudan daha mı önemli? Bence daha önemli. Ha, peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi ne? Bilgi neden daha önemli olabilir? Yani sebebini gördün. Peki Bloom'cum bilişsel giriş davranışlar derken neyi kastediyorsun? Öğrencilerin ön bilgisini, öğrenme hızlarını, öğrenme düzeylerini kastediyorum. En önemlisinin ön bilgi olduğunu unutma. Peki duyusal giriş derken akademik özgüven, akademik özgüven, tutum, ve ilgiyi kastediyorum diyor. Ha, en önemlisi akademik özgüven, sonra tutum, sonra ilgidir. Peki Bloom'un mantığında şu mu varmış? Biz öğrencinin ön bilgilerini değiştirebiliriz ve duygularını değiştirebiliriz. Yani ön bilgisiz ve duygusuz yeni bir konuyu öğretemezsiniz diyor. Giriş davranışları yeterli olacak. Peki gelin toparlayalım öğretmenlerim. Girişte bir sınav yapılır. Bu sınavın adına biz diagnostik diyoruz. Ha, girişte tanılayıcı, yani diagnostik diyoruz. Tanılayıcı değerlendirme yapılır. Ha, yani o yüzden giriş davranışları. Çocuk ne kadar biliyor, ne kadar seviyor, bunu ortaya koyarız. Peki eksikler varsa tamamlayıcı öğretim verilir. Eksikler varsa tamamlayıcı öğretim verilir. Peki neden Bloom'cum? Çünkü bir çocuk bilgisiz ve duygusuz yeni bir konuyu dinlese de istese de yapamaz diyor öğretmenlerim. Ha, o zaman Bloom'un en özet halini söylüyorum. Öğrenci girişte geliyormuş, onun ne kadar bildiğini ve bir şeyi ne kadar sevdiğini ortaya koyuyormuşuz. Eksikler varsa onu tamamlıyormuşuz. Sonra yeni üniteyi işlemeye başlıyormuşuz. Yani tam öğrenme modelinin girdi özellikleri bu. Girdide öğrencinin, öğretmenlerin giriş davranışlarını, öğrenci niteliklerini ortaya çıkarmaktır deriz. Ne yaptık? Girdi işlemini yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, bir ara veriyoruz. Bir ara veriyoruz. Bir dakika, bir dakika. Hemen ne yapıyorum kanka? Tam öğrenme 2 videosunu hemen peşinden açıyorsun.